Hemen iki bin beş sayına da bir başlayalım bakalım. Şimdi burada iki bin dörtte oynamadığım bir oyun çıkar, kafayı yerim, ananı sikeyim. Öyle bir şey olmaz değil mi arkadaşlar? Lütfen olmaz deyin. Bak video yeni attım, lütfen Allah rızası için bekleyin. Okey, neredeydi link, burada mıydı? iki bin beş Ocak bir. Bismillah başlıyoruz. Eyvah eyvah, bir de kapaktaki oyuna bak, vallahi beylik ya. Evet, iki bin beş Ocak sayısı beş buçuk T L çıkmış oğlum, dört buçuk T L değil miydi bu dergi? Oğlum bir sene, oğlum bir T L ananı sikeyim, boykot edin, bir T L zam ne lan? Yani tabii ki hala iki bin dört oyunları iki bin beşe taşınıyor. Ee, Battle for Middle-earth, Moment of Silence, Katamari, P B G diye oyunlar var. Bir de iki bin dördün en iyileri. Bakalım Level iki bin dörtte en iyi olarak kimleri seçmiş? Benim listemde ne kadar tutuyor? Hep beraber görelim bakalım sevgili arkadaşlar. Kuzey Kıbrıs'ta da altı buçuk T L'ymiş. Kuzey Kıbrıs'ta olan her şey bir T L daha zam yiyor. Hala güncelde de böyle mi acaba lan? Hiç görmüyoruz ha. Evet, iki bin beşte gelecek oyunlarımız Civilization altı, pardon dört, Lego Star Wars. Lego Star, oğlum Lego oyunlarını yani oynamayız değil mi ya? Lego valla. Bilmiyorum, Lego'lar değer mi hocam? Codename Panzer diye bir şey var. Ney? Beyler. Beyler bak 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 beyler bak, bu Allah bilir siz burada siz burada tesadüf dersiniz. Bak burada biz bir haftadır Half-Life üç konuşuyoruz. Bak videoya bile Half-Life üç teaser koydum. Bak dergiye sözünü Half-Life üç. Allah bilir burada abi simülasyon abi denk geldi falan filan dersiniz abi. Hatırlarsınız Doom üç ve Half-Life iki ile ilgili son haberler verirken olası bir Half-Life üçten de bahsetmiştik. Son haftalarda ise bu dedikodular birazcık daha arttı. İsveç'te yayınlanan Game Reactor dergisinde Valve'ın Half-Life üç için çalışmaları başladığı iddia ediliyor. Aslında bakarsanız Half-Life ikide sisle kaplı hikayeden sonra yeni bir devam oyunu pek, bizi pek şaşırtmaz. Abi bu da yalan değil, amına koduklarım. Heh, bu da mı tesadüf? Grafikler böyle çıkacaksa var ya, uf beyler. Half-Life üç bu grafikler düşünsenize. G T A altıcılar kaçsın oğlum bu kanaldan. Driver üç şarampole yuvarlanmış. Bir istifa haberi daha. Driver serisinin yaratıcısı Martin Edmondson Reflection Interactive'den istifa etmiş. Zaten Driver serisi Ubisoft'ta satılıyor değil mi bu oyundan sonra? Ne yazık ki göremiyoruz. Far Cry yaratıcısı Crytek yeni CryEngine teknoloji demosunu yayınlamış. Yeni CryEngine, Crysis'in oyun motoru hayvan gibi gelecek. Hayır Vietnam, siktir git Vietnam, Vietnam. İstemiyorum Vietnam kardeşim senin. Gothic var. Ee, BioWare ne olmuş? Önemli bir şey yazıyor mu? BioWare aynı zamanda Jade Empire ikinin çalışmaya da başlamış. Jade Empire ilk oyun iki bin beş değil mi oğlum? Bir saniye. Oğlum ben Jade Empire iki bin beş oyununu da koydum sanki. Aynen iki bin beş. Hocam bu oyunlar çıkmadan ikinci oyuna mı başlamışlar bunlar? What the fuck?
C J yaklaşıyor. Sonunda PlayStation ikiye deprem yaratan San Andreas'ın bilgisayar ve Xbox çıkış tarihi geriye alındı. Geriye alınmış. Oha, amına koyayım. Ertelenmemiş, geriye alınmış. G T A San Andreas P C ve Xbox versiyonlarında yedi Haziran iki bin beşte Kuzey Amerika'da, on Haziran iki bin beşte ise Avrupa'da piyasaya çıkacak. Artık bilgisayar versiyonu doksan sekiz mi veririz, yüz mi veririz, orasını oyunu inceleyince konuşuruz. Bilgisayarda geliyormuş C J. Konami P S dört için yeni bir yama yayınlamış. bir nokta on yamasıyla menü sisteminde oyuncu kontrolüne kadar birçok şey değişiyor. Yama ile birlikte top kontrolü daha fazla oyuncuya bırakılıyor. Yeni sistemde topu sürerken veya da adam geçerken daha yakın kontrol izin veriliyor. Acaba biz P S dört oynarken bu versiyonu mu oynadık, çıkış versiyonu mu oynadık acaba? Yani iki bin dörtte oyunu online güncelleme yayınlamak bilmiyorum, çok büyük olay yani aslında. F M iki bin beş çık kandasında yokmuş. Football Manager iki bin beş çıkmış mıydı oğlum? Aa doğru, çıkmış değil mi lan? Çin hükümetine göre F M iki bin beş ülkenin karasal bütünlüğünü ve egemenliğini tehdit ediyor. Çünkü oyunda Tayvan'ın Taipei bölgesi, Hong Kong bilmem ne bölgesi Çin'in bir parçası yerine farklı ülkeler olarak gösteriliyor. Yani aradan iki bin yirmi beşe geldik, hala bu Çin-Tayvan olayları devam ediyor gerçekten. Garip. G T A Lego oyunu mu çıkıyormuş? Bir tanıtım filmi hazırlamış. Bu şey iki Lot'a Vice City'den iyi olmasın, G T A Lego City çıkmış. Herhalde bir fan videosu gibi bir şeylerdi anladığım kadarıyla. Bunlar yeni gelecek oyunlarımız mı? Evet, iki bin beş oyunları bir göz atış sevgili arkadaşlar. Age of Empires üç. Lobisini yapmıştık, tekrar oynamayız muhtemelen. Battlefield iki, BloodRayne iki, Brothers in Arms çıkıyor sonunda. Call of Cthulhu, Campus Benzu beş, Fahrenheit. Fahrenheit'ı oynamıştım da bir tek oynamayı düşünüyordum. Acaba tekrardan bir oynasak mı hazır vakti gelmişken? Hatta retro bakış mesela Fahrenheit'a. G T A San Andreas. Playboy, hayır Playboy. Playboy Twitch'ten banlı oyun değil mi? PlayStation ikideki porno oyunu. Ben bunu N B K filmde oynadım ban yemeyeyim diye değil mi? Öyle bir şey yapmıştık sanki, öyle bir şey hatırlıyorum ben. İnsanların bitkiye işiyordum. Ya gerçi o farklı oyundu ya galiba. Amına koyayım çok karıştı vallahi kafam, neyse. Second Sight bilgisayar versiyonudur. Stalker. Hala adamlar Stalker iki bin beşte bekliyor. KOTOR ikide eğer de Xbox portu falan mı? Çünkü iki bin dörtte çıktı KOTOR iki. Splinter Cell üç ve Şampiyonlar Ligi iki bin dört iki bin beş varmış da Şampiyonlar Ligi iki bin dört iki bin beş FIFA iki bin beşin tamamen aynısı. Bildiğin yüzde yüz aynısı. Sadece menüsü farklı. Yani Champions, yani o yüzden oynamayız herhalde. Yani bilmiyorum. Evet bakalım Level iki bin dördün en iyilerinde neyi seçmiş, neye karar vermiş. Kapak çok güzel yapmamış yani bu arada. Hep beraber görelim arkadaşlar. En iyi simülasyon olarak Pacific Fighters. Herhalde bir uçak oyunu yani uçuş simülasyon olarak Pacific Fighter almış. Sim oyunu olarak Sims iki. Kimisi onu kız oyunu diye aşağıladı. Oğlum aşağılamak değil, kız oyunu sadece hocam, yani aşağılamak değil, çocuk oyunu diye şey yapmayın. Kız oyunu.
Sims almış burada ödülü. Ee, en iyi M M O R P G EverQuest iki almış. Ee, Talon Desert iki ve Final Fantasy on altı onların da devamında gelmiş. En iyi spor oyunu, pardon, en iyi Adventure Myst dört diye bir oyun almış. Syberia iki Port. Mesela bu üç oyunda benim iki bin dört listemde yoktu. Ama bir saniye, Adventure derken bunlar point and click değil mi oğlum bunlar? Myst dört mesela, ben bunu hiç şey yapmadık bile. En iyi spor oyunu tabii ki PES dört birinci, bir tane golf oyunu ikinci, Football Manager'da yani menajerlik zaten, menajerlikte zaten belirli bir rakibi yok. Almış ödülü. Yarış olarak Need for Speed Underground iki birinci olmuş. Flatout iki, Richard Burns Rally üç. Bak mesela yarış kısmında bayağı bir farklıyız levelle. E, ilk önce Richard Burns Rally var. Ben bunu iki bin dörtte pas geçtim çünkü online yoktu. Online yok olduğu için Rally oyunu tek başıma sıkılırım diye oynamadım. Onun dışında Flatout ve Underground ikiyi koymuşlar. Ee, Gran Turismo niye yok mesela? Gran Turismo, hadi diğerlerini geçtim. Benim listemde daha önde kimler vardı? Test Drive vardı. Ee, Gran Turismo vardı. Hadi Test Driver anladım da Gran Turismo niye yok acaba? Çok garip değil mi? Ee, en iyi R P G olarak Masquerade Bloodlines, Sid Meier Pirates ve de Sacred almış. Bu da yine benim listemde yok. Ben en iyi R P G olarak hatta muhtemelen KOTOR iki ve Fable arasında kalırdım. Bu iki oyun arasında kalırdım. Daha şey oynamadım. Bloodlines oynamadım malumunuz. Yine bu KOTOR ikide şeyde Fable'da yok. R P G listesinde Level'ın. Strateji olarak Rome Total War, Codename ve Warhammer'lar var. Stratejileri zaten pas geçiyoruz. En iyi aksiyon oyunu olarak Splinter Cell Pandora Tomorrow, The Suffering ve Prince of Persia Warrior Within almış. Evet, Splinter Cell birinci olmuş. Ama ben iki bin dörtte e, dediğim gibi Splinter Cell ve Hitman'in devam oyununu oynamadım. Hem Splinter Cell'in hem Hitman'in devam oyunu vardı. Ama çok sıkıldım. Hiç e, gizlilik oyunu oynayacak havam yoktu ikisinde de. O yüzden ikisine de pas geçtim ama bak Pandora Tomorrow'da mesela level en iyisi seçmiş. Ah ah hayva yedik valla. En iyi multiplayer oyun Unreal Tournament birinci, Battlefront ikinci, Far Cry Multiplayer. Garip bir seçim. Ben Far Cry Multiplayer'ine girmedim bile bok gibidir diye. Battlefront yer alıyor. Yani multiplayer konusunda çok çok daha iyi belki seçenekler olabilirdi açıkçası. Bence. En iyi F P S Far Cry Tribes Doom üç. Ee, en iyi F P S'te niye Half-Life iki yok ki? Şimdi en baştan Half-Life ikinin olmaması garip değil mi hocam şimdi? Daha geçen ağırlık sayısında Half-Life iki en iyi oyun demiyorlar mıydı Level dergisi?
Evet, bir de Tribes de amına koyayım. Bu hangi oyun beyler, bilen var mı? Far Cry Doom okey. Benim listemde başka ne F P S oyunu vardı? Half-Life. Far Cry yüksekteydi, Doom yüksekteydi. Başka ne vardı lan bende? Çünkü Game of the Year diyecek. Abi Game of the Year olunca en iyi F P S oyunu olamıyor mu? Bilmiyorum. Saçma böyle şeyler. PlayStation iki oyunu olarak G T A, M G S üç, Burnout üç yine benim ilk konumdaydı. Burada levelle belli ki aynı görüşteyiz. Yüksekte tutuyoruz bu oyunları. P S dört dört. Mortal Kombat yine listemde vardı. Bunu oynamadık. Def Jam sekiz, Star Ocean dokuz, X-Men Legends on olarak yer almış. En iyi on PlayStation iki oyununda. Ve iki bin dördün en iyi oyunu, evet. Direkt en iyi oyunu diye Half-Life ikiye vermişler. Başka ödüle gerek yok diye. Direkt iki bin dördün en iyi oyunu Half-Life iki. En iyi atmosfer, en iyi grafik Half-Life iki, en iyi ses Doom üç. En iyi ses Doom üç. En iyi özgün müzik Metal Gear Solid üç, lisanslı müzik G T A, en iyi senaryo M G S üç. Ne? Ne? En iyi yapay zeka Far Cry mı? Hocam. Ne demek en iyi yapay zeka Far Cry? Hocam iki bin dörtte ben farklı bir oyun mu oynadım? En baba düşman, o kategoriye bak, en baba düşman. Ocelot olmuş. En başarılı ana karakter C J. En etkileyici level Painkiller'ın son bölümü olmuş. En küçük oyun Zuma, en büyük hayal kırıklığı C S ki ben de katılabiliyorum. En iyi pakette Sandstorm'un paketiymiş. Yani evet, mesela bak böyle ödüller verip işte N B K Game Awards adı altında yapılmalıydı. Yani bak ben iki bin yirmi beşte yaparım belki sene sonunda. Ya bir de bir Far Cry'ı seviyoruz arkadaşlar. Şimdi şey sorunu da var. Bu e, Far Cry'ın problemlerinin çoğu modern bilgisayar sistemleri. Yani o yapay zekanın bozulması falan filan. Yani muhtemelen iki bin dört bilgisayarında oynasak o driverlarda muhtemelen belki bize sıkıntı çekmeyiz. O yüzden öyle bir durum var yani. Windows X P kurup evet oynarsak Far Cry'ın yapay zekası belki bozulmuyordur. Vampire the Masquerade Bloodlines sanırsam lis-, e, bu listede oy-, oynamadığım için bana en çok sövdüğünüz oyun Bloodlines. Ama gerçekten arkadaşlar hiç R P G çekecek bir game modum yok yani şu an yirmi otuz saat bir oyunu gömmek için. O yüzden mazur görün, bir gün elbet oynarız. Ee, özellikle bu kadar güzel bir kız varken zaten kapağında oynamak istiyorum zaten de. Elbet bir gün. Ama ne yazık ki bu videoya yetiştiremedik, yapacak bir şey yok. doksan iki puan almış ama. Tabii Battle for Middle-earth Ocak sayısına almış. Yine altı yediye falan koymuştum ben Battle for Middle-earth. Zevkli bir oyun. Hikaye modu da öyle. Uzun uzun bir makale yazmışlar Battle for Middle-earth'e ve seksen beş puanı almış oyunda. Hocam bu oyun ne bilmiyorum ama Sea of Thieves değildir değil mi arkadaşlar? doksan iki puan kapmış mesela. Bu oyunu şu an duyan yok değil mi? Yani bu oyun doksan iki puanlık bir oyun.
Sid Meier Pirates. Yani biliyorum, kimsenin konuştuğunu falan da görmüyorum ben de bu oyunu. Garip. Moments of Silence diye bir şey var. yetmiş iki. Hocam bu şey mi lan? Beşik'ten Mezar'daki kız filmindeki kızın oynadığı oyun mu acaba? Bu muydu lan o? yetmiş altı. Ee, Pitfall The Lost Expedition bilmiyorum, geç. Aa, Flatout. Crossbell Underground'daki biz oynarken Flatout arkadan kapı açıyor. Flatout'un ilk oyunu seksen beşi kapmış burada da. Immortal Cities diye bir oyunumuz var. Yine Point and Click'e benziyor. Shadow of Xbox'tan bilgisayara. F P S oyun. Kontrol ediyoruz hocam, mesela F P S oyunda her zaman kapımız açık. Mis gibi oyunlarda böyle oturursun, ateş edersin, dört saatte bir tane. F P S oyun kadar güzel bir şey var mı? Ve evet. Bilin bakalım kaç yapım oyunmuş. Mesela ben bu oyunu listede falan filan da hiç görmedim. Backlog'da falan filan liste hazırlarken. Evet, ilk kaçırdığımız oyun bu olabilir mi arkadaşlar? iki bin dörtte çıkmış, on yedi Ekim'de. F P S. Bir de baksana susturucu silah falan filan var. Ananı sikeyim. Oğlum oyuna bak. Birçok silah var böyle hikayeli F P S oyunu gibi. Steam'de bir dolar. Ananı sikeyim. Hayat bitti. Nasıl demek on sekiz saat oyun ya? Her şey yüzde yüz on sekiz saatmiş. Vallahi billahi hayat bitti. Bu koleksiyon pakette neler var? Hey, Dead Dog mu? Lan ananı sikeyim beyler, ne oluyor? Dead Dog? Dead Dog iki mi? Lan Dead Dog iki ne oluyor? Ya şu paketi çeksek mi ya? Belki bir gün ihtiyacımız olur, oynarız. Yıl oyunlarında kaçırdığım oyunlar serisi. Oğlum P S dört incelemedik biz hatta oğlum. P S dört yine geldi. Yine P S dört inceliyoruz oğlum, bu ne? E A Sports yeniden Elm Sokağı'nda doksan dört puanı kapmış P S dört herhalde bilgisayar versiyonu. Diğeri X... Gerçi oğlum bu oyun direkt bilgisayarda çıktı ki, ilk günden çıkmadı mı? yüz otuz T L'ymiş P S dört çıkışında. Aral yine fiyatı koymuş oğlum. iki bin dörtte yüz otuz T L oyun satmak nedir amına koyayım ya. Eminim bu oyunu Amazon'dan getirsen iki bin dörtte bak iddia ediyorum altmış T L'ye geçmiyordu. Bak altmış yetmiş T L'ye geçmiyordu Amazon Amerika'dan getirsen. Kargo, gümrük ücreti dahil altmış T L'ye geçmiyordur. Ama işte bu Aral kazıklayıp yüz otuz T L sokuyor millete. Ki ben Aral'a sövdüğüm bir video metninde yazdım da e, Aral her şeye dava açıyor biliyorsunuz. O yüzden bilmiyorum o videoyu yapsam mı yapmasam mı diye bilmiyorum, hala şeydeyim. Davayla uğraşmak birazcık çünkü insanı yoruyor biliyorsunuz.
Evet, Türkiye Ligi kadrosu Hakan Şükür, Nihat Emre, Ergün Pembe, Okan Buruk, Tugay, İbrahim Üzülmez, Fatih, Vedat Korkmaz, Alper Rüştü. Vallahi güzel kadro hocam. Günümüz kadrosu hala sikerler vallahi. Hala yaşıyor mu? Hala açıyorlar dava diye biliyorum ben vallahi. Hala batsa da halen onun sahipleri falan artık her kimlerse. Tony Hawk's Underground ikimiz var bir de. Yine online lobisini yapmıştık küçük. seksen üç puan. Hocam bunda da geçtik. Knight Rider iki diye bir şey var. Lan Polar Express. God. Valla kırk iki de hocam daha yüksek hocam. kırk iki çok düşük hocam. Lütfen. Ee, T M N T iki oynamıştık. Yine beat'em up oyunu diye vazgeçmişim. Tekrar beat'em up oyunu oynamaya gerek yok diye oynamadım. N B A Street'te zaten N B A ile pek alakamız yok diye pas geçiyoruz. Malumunuz. Dead or Alive'ın ve Ninja Gaiden'ın yapımcısı Team Ninja'nın Xbox iki, PlayStation üç ve Nintendo Revolution için yeni oyun planlarını başladı açıklandı. Xbox iki, PlayStation üç ve Nintendo Revolution. Konsol isimlerine bak. Umarım böyle çıkarlar abi konsollar. Ee, PlayStation ikide stoklar tükenmiş yine. Ee, on yedi Şubat D M K üç çıkıyor. Az kalmış valla D M K üçe. Ülkemizde pek fark edilmeyen ama bir milyondan fazla satan Big Mutha Truckers iki, PlayStation iki ve Xbox için iki bin beş yazında piyasada olacak. bir milyon satan oyun Big Mutha Truckers, bu ne amına koyayım. PlayStation üçün işlemcisi, PlayStation üçün oyunu, PlayStation üçün kutusu derken sonra grafik çipinin de Nvidia tarafından hazırlanacağı açıklandı. Grafik çipi Nvidia'dan mı geliyordu? A M D değil miydi? PlayStation üçün çipi. Mart iki bin yirmi beşte bilmem ne oyunu çıkıyor. Başka animesi ve mangası hayli ünlü olan Beck sonunda oyun oluyor. Beck ne amına koyayım? Animesi mangası. Kim oğlum Beck? Henüz The Punisher'la tanışmamız mümkün olmasa da Punisher ikinin söylentileri çok tam. Ya abi ne Punisher ikisi, daha ilk oyunu oynamadık. Punisher iki diyorlar. E A ve yenisi konsollar. Ee, PlayStation üç ve Xbox ikinin e, bir oyunda görülecek en gerçekçi görüntüleri sergileyeceğinden bahseden Jensen, bir futbol oyunu düşünün. Burada oyuncunun durumuna göre farklı ve gerçekçi tepkiler vereceğini hayal edin. İşte yeni nesil konsollar bunu başaracak. Her oyuncunun durumuna göre farklı gerçekçi tepkiler. Yani iki bin yirmi beşe geldik hala böyle bir teknolojimiz yok. Yani her oyuncunun farklı gerçekçi tepkiler verdiğini ben göremiyorum. Umarım bir gün gelir abi. PlayStation üç, Xbox derken Nintendo yeni sistem hakkında az da olsa bilgi vermeye başladı. Revolution olarak bilinen sistemin isminin ne oldu, neden bu olduğu konusunda Nintendo Başkanı Satoru Iwata şöyle açıkladı. Yeni teknoloji her zaman iyidir fakat zaten şu anki oyun sistemleri yeterince iyi görsellik sunuyorlar. Ya bu Nintendo yirmi sene önce de aynıymış. Neyse iyi amına koydum orospu çocuğu. Oyunlar piksel piksel lan. O zaman yeni bir oyun makinesi ne yapmalı? Orospu çocuk yirmi senedir aynı amına koyayım ya.
Daha önce hiçbir konsolun sunmadığı farklı bir oyun zevki yaşatmak istiyoruz ve bu nedenle de yeni sistemin adını oyuncu kava-, oyuncu kavramında bir devrim yaratacak Revelation ismini koyduk. Sistem gücünün önemli olmadığını <laughs> vurgulayan Iwata bu konuda bilgi vermiyor fakat ortalıkta bazı söylentilerden iki farklı sistemin düşünüldüğünü ve birini piyasaya süreceği anlaşılmakta. Yani bunun Nintendo Wii olduğunu varsayarsak tek bir sistem olarak çıkıyor, evet. Her iki sistemde on beş gigabayt sabit disk bulunacak. Nintendo D S'te olduğu gibi konsolda veya kontrollerde de ekranlar bulunmayacak. Ee, Revelation hem televizyon hem de bilgisayar monitörüne bağlanabilecek. Hem mo-, televizyon hem bilgisayar monitörüne. Yani evet, konsol sonuçta değil mi? Normal bir şey bu. PlayStation ikiden sonra çıktığı için istenilen başarılı ulaşamayan GameCube'le aynı akı, akıbeti paylaşmaması için Revelation PlayStation üçten önce piyasada olacakmış. iki bin altı değil mi? Evet. Aynı, aynı şey çıkıyorlar, aynı dönemde çıkıyorlar. Vallahi Nintendo hiç değişmemiş ya. P S P için bir makalemiz var. P S P delimiz varsa burasını okuyabilir. Güzel şeyler yazıyordur. Ben şimdi yarım saat okuyayım burasını. Varsa P S P fetiş, fetişisti. Neydi lan o kelime? Burada P S P'nin çıkış oyunu olarak, P S P'nin çıkış oyunu olarak sadece Ridge, Ridge Racer koyabildim. Yani çünkü hepsinin PlayStation iki portu var. Mesela This is Football, Ridge Racer, Formula bir falan filan, V R C. Abi daha kaliteli versiyonu varken neden P S P versiyonu oynayayım değil mi mesela? O yüzden sadece Ridge Racer PlayStation ikide yoktu, bunu oynadım. Exclusive oyunu olduğu zaman bakarız P S P'ye. GameCube Türkiye'ye gelmiş sevgili arkadaşlar. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Alıyor muyuz GameCube'u? Bak oyunlar da geliyormuş GameCube'ün. Hepimiz alalım, Nintendo'ya destek verelim. Böylece Nintendo'lar Türkiye'ye gelsin. Türkiye'de Nintendo kültürü olsun. Lütfen bu konsola destek verin o yüzden. Bak Underground iki falan filan da var. Böyle dört kişilik ondan oyun oynayabiliyoruz. Çok güzel arkadaşlar, alın bu konsolu. Ki Nintendo ülkemizden çekilmesin sonra. Viewtiful Joe'nun da D M oyunu vardı bu sene de. D M oyunu vallahi hiç giresim yoktu. Katamari yine listede on üçe koymuştuk. Katamari güzel bir konseptli bir oyundu. Oğlum bu konu nasıl Seven'a bağlandı lan? Oyunun çıkış noktası yapımcının oyunu piyasada tutunmak için kullandığı etkenler o kadar basit değil. Katamari insanoğlunun gerçek anlamda birçok zarfını <laughs> kullanan bir oyun. İşte o yedi ölümcül günah Seven. He. Tamam. Alakası yokmuş, bize yapmışlar, okey. doksan puanla kapmış Katamari bu listede. Bu uçak oyunumuz var. Ace Combat beş uçak oyunu. Ee, Lord of the Rings Third Age. Dediğim gibi bundan da videoda bahsettik. Varsa tur bazlı savaş seven arkadaşlar bakabilir. Sağlam bir oyundu benim oynadığım kadarıyla. Japon Oyuncak Sarayı. P C oyunları, PlayStation iki oyunları Ankara'da oyuncak bizden sorulur. V C D, konsollar, FIFA iki bin beş, P S dört, M G S üç, joystick ve direksiyon çeşitleri. Ankara içine ve yurdun her yerine kargo ile gönderim yapılır. Beyler şu an bu adrese baksak ne çıkar acaba? Çok merak ettim de neyse bakmayacağım.
Kaynak kampanyamız her takdire bir oyun. Ney? Takdir getiriyorsun, bir oyun bedava mı alıyorsun? Ananı sikeyim. Abi duruyor mu hala? Nasıl duruyor lan? Ananı sikeyim. yirmi senedir bat, batmadı ama oğlum bunlar. Hala aktif bir dükkan. Harbi mi? Abi çok merak ettim, yan sekmede bakacağım. Bir bekler misiniz? yirmi senede nasıl batmadı oğlum bunlar? Bizim konsol oyun bile battı lan. Nasıl batmıyor?
Abi tamam Hüseyin abi bağırma gel abi. Rahat ol. Abi rahat ol ya. Abi senin mide bulantısı.
Nereden geldin? Nereden geldin buraya ya?
Hüseyin abi tamam sakin ol abi.
Amına koyayım, Google haritaları o kadar bozuldu ki bulamadım. Valla halen cidden çalışıyorlarsa helal olsun valla, yirmi senedir batmadılarsa iyi, iyi işini iyi yapıyorlar herhalde. Counter Strike Source eski köye yeni adet demişler. C S Source çok arkaya koydum diye birkaç yorum gelmişti. Ee, yani ben her C S Source oynadığımda oyundan daha çok soy soyluyorum arkadaşlar yani. Küçükken güzeldi de her oyunu güncel oynadığımda o mermilerin gitme işi, hani C S ikide mermiler gitmiyor diyorsunuz ya, oğlum bunda mermiler gitmiyor lan nasıl? Bilmiyorum oğlum, ben her bu oyuna daha çok kanser oldum her girdiğimde yani, o yüzden arkaya koydum. seksen sekiz puanlamış ama Counter Strike Source ile. C S'nin en büyük eksi ortadan kalkıyor çünkü grafikleri muhteşem. Ben de tam olarak bundan bahsetmiştim. Grafikler vallahi mükemmel. Karakter modelleri, sayısız hata ve Steam'in varlığı. Oyunun eksisi olarak Steam'in varlığı demişler abi. Ah ah. Şu an on sekiz senede nasıl dönmüş Steam'e karşı olan bakış açımız, değil mi? Yine oğlum Warrior Within'de inceleme metni yok muydu zaten oğlum? Yine mi? Ha, gerçi bu tam çözüm, pardon pardon. Tam çözüm Warrior Within arkadaşlar, oynamak isteyen varsa. Öncelikle oyun çok uzunmuş. Ben oyunu kısa zannediyordum. Bir girdim amına koyayım altı saat sürdü son part. Hatırladığımdan çok da uzunmuş oyun. Ne yazık ki hakkınızda bulunsun. Buradan tüm oyunu nasıl yüzde yüz bitirebileceğinize dair şeyleri paylaşmışlar sizlerle. Bizi internetten bakarak bulmaya çalıştık. Bunları çok zordu arkadaşlar. Çok zordu. Okey. Hileler, mileler, şartlar, donanımlar var mı? Güzel bir haber. Samsung'dan beş yüz on iki megabaytlık RAM gelmiş herhalde. Helal olsun valla. Notebooklar kısırlığa neden oluyor. Amerikalı araştırmacılara göre kucağımızda dizüstü bilgisayar kullanmak erkekliğimize mal oluyor.
Uzmanların açıklamana göre ısıda bir derecelik bir artış sperm oranında yüzde kırklık bir azalmaya yetiyor. Yani bugün de masaüstü bilgisayar kullandığımız için mutlu olduk. Varsa böyle laptopçular falan filan. Onunla da bu haberleri atın arkadaşlar. Hala laptop kullanmaya devam mı arkadaşlar? Yani yine tekrar masaüstü lobisi gösterdi büyüklüğünü vallahi hocam. Kısır kalmak istemiyorsunuz, laptop kullanmayı masaüstü bilgisayar geçin. Teknik servise geçelim. iki bin dördün teknik servisiyle ilgilenmiyorum hocam. Half-Life ikiyi bilgisayarınız kaldırmayacak, üzgünüm ama Half-Life iki için ekran kartı almak zorundasınız. Üzgünüm arkadaşlar. Hocam buradan komik bir soru bakıyorum. Var mı komik bir soru? Komik değil, bu komik değil. Warhammer, ya Warhammer'ı sikeceğim. Uçaklar, uçak simülasyonu, ne tür müzikler dinliyorsun? Ya adam mektup ortaya ne tür müzik dinliyorsun diye soruyor. Vay amına koyayım. E, bu arada televizyon ne zaman karşı bir çöp çatan yarışma çıkıyor. İnsanları bilgilendiren programa varken bunları izleyenler uyuz oluyorum. İnsanlar salak gibi baştan sona kurgu olan bu programı izliyor. Evet, kurgu dedim çünkü bana göre bunun hepsi kurgu. Bu programı izlemek yerine insanlar oyun oynasa daha çok şey öğrenir. Abi bu geleceğin ekşi sözlük yazarı olabilir mi bu adam? Adamın sorduğu soruya bak. Anam, amına koyayım. Bir arkadaşım Counter Strike Source almış. Korsan. Oyunda sadece yedi bölüm var. Bence bu betası olabilir mi? Ya da sahiden diğer bölümler yapılmalı mı? üç. Football Manager iki bin beş için takımını almanı indirmeyeceğim, size söyler misin? Dur, ne demişler? Pek televizyon seyretmiyorum falan filan demiş. Bu da sorudan kaçmış. Google demiş. Oğlum ben Google deyince seviyorsunuz. Bak adam mektuba cevap alarak Google diyor abi. Bak söyler misiniz arkadaşlar Google diyene? Bak bana seviyorsunuz, bu da sövün lan. Ben Xbox'un Underground ikiyi aldım. Oyun çok hoşuma gitti. Arkadaşımın oyunda yarışan startını kızlar veriyor ama benimkinde startı üç iki bir diye bilgisayar veriyor. Bunun nedeni nedir? Çok güzel bir soru. Merhaba Avni. Ee, gelelim senin kız problemine. Bunun çözümü çok basit. Kendine çok süper bir araba topla, bol para kazan, güzel giyin. Jilet gibi delikanlı ol ki oyunda kızlar gelip senin de yarışı start versinler. Ah ah. Çok güzel bir soruydu hocam, çok beğendik. Ee, yine günümüz şeyinden şikayet etmiş galiba bu soruda. Ananı sikeyim, ne yazdın be adam? Hayır, bunu okumayacağım, üzgünüm. Oğlum ne yazdın amına koyayım? yedi tane soru yazmış adam. Hocam ne yazdın amına koyayım? Hayır, sekiz soru yazdığı için seni tek pas geçiyorum. Derginin iki bir sayfasını kaplamış adam ya. Mafya'nın çıkacağına dair bir haber var mı demişler. Ee, sen bizi okumaya devam et. Mafya iki haberi çıkarsa tabii ki dergide veririz diyorlar. Mafya iki için hazırlık kalın arkadaşlar. Mafya iki çıkabilirmiş.
Nasıl yapıldı Dune iki. Okey, Ocak sayısı böyleydi. Şubat'tan iki bin beş oyunu başlaya baştan. Riddick gerçi bu iki bin dört oyunu. Painkiller iki bin dört oyunu. Nexus. Bunlar ne amına koyayım, ayva yedik. Neyse. Yavaştan bulacağız. İki, o iki bin beş oyunlarını olduğu yerden çıkartacağız arkadaşlar. Sakin kalın, iki bin dört oyunları bitecek, merak etmeyin.